Merhaba arkadaşlar, ben Bay Televizyonadam. Bugün Steve'le birlikte Tuning Club oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Steve'in arabası eski model Amerikan tipi bir araç. Benimki Acura. Birazcık modifiye ettik Steve'le.
Ya ben de
Steve gel yarış yerine gidelim. Gel Steve yarış yerine.
Ar-
Efendim Steve?
Arkadaşlar Bay Televizyonadam benden daha önceden girdiği için ben
Dur dur hareket etme, yarış yapacağız.
he.
Allah. Steve hem yaptı.
Arkadaşlar benim arabamın kötü olmasının nedeni Bay Televizyonadam benden daha önce girdi bu oyuna. Ben sonradan girdim.
Allah Allah, bak sen şu işe, kesin öyledir.
Bir.
O zaman nasıl modifiye ettin arabayı?
Sen benden daha çok geliştin. Ben sadece bir ara girdim. Sen ben sildikten sonra da girmiştin. Neyse. Bir, bir, iki, üç.
Bekle. Hadi Steve önden gitsin.
Tozumu yuttun gibi.
Ha tozun, tozunu yuttun değil mi? Ha. Hadi güle güle Steve.
<laughs> Nitro'yu açsam ben de basarım.
Ve ben nitrosuz gidiyorum. Arkadaşlar nitrosuz gidiyorum. Steve ağlıyor diyenler kanalımıza like atıp abone olsun. Allah.
Ya, ya he he.
Hadi Steve buradan nitrosuz bir şekilde nitro açmadan yarışacağız seninle. Gel.
Bekle.
Ya arkadaşlar şu Aqua, Acura'ya bayılıyorum ya. Steve önden sen gidebilirsin de ne yapıyorsun Allah aşkına ya. Önden sen git, arkandan geleceğim ben. Başla. Arkadaşlar nitromuz yok. Bu sefer sıkıntı olabilir bizim için. Sıkıntı mı acaba? Steve'ciğim canım benim, ne yapıyorsun öyle? Araban birazcık baga girmiş gibi.
Ya. Ah. Ne çarpıyorsun be?
Arkadaşlar nitroya bastık. Allah Allah. Gidiyoruz.
Hani hani nitro yoktu?
Öyle değil, öyle değil. Nitrom boş zaten noob.
Ay arkadaşlar ne biçim bastık ya. Arabanın şeyinden duman çıkıyor adeta. Steve iyi misin? Arkadaşlar Steve yamulmuş, ha geliyor. Çok şükür. Ben şöyle geçeyim hemen bitiş çizgisine. Vay ah Steve ya. Steve ehliyet kasaptan almış arkadaşlar.
Geri geri gelmesem geri geri gelerek gel.
Sen ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun? Hadi önden git sen. Arkadaşlar.
Hadi ya. Bassana araba.
Ha, bassana değil mi? Bassana. Şimdi ben sana bir nitro basacağım böyle turbo. Haydi Allah'a emanet Steve'cim canım benim.
Ya yine çarpamadım çocuğa ya. Aa, çarpınca
Arkadaşlar bir hışınla gidiyoruz şu anda. Bitirdim, bitirdim, bitirdim. Ya Steve neredesin? Gözüm yollarda kaldı, Allah Allah. Gözüm yollarda kaldı, gözükmüyorsun valla.
kanka bir şey. Arkadan gelen o ses ne?
Benim motor sesim. Ya şunun araba sürüşüne bakın ya.
Hayır, biri konuş.
Adam drift ata ata geliyor ya. Şuna bakın ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bakar mısınız şunun gelişe?
Oo, bayağı para verdi drift attığım için.
Hadi Steve önden buyur. <laughs> Ya Steve bu adam senden ne istiyor? Oo, bir yarışçı daha demek. Vay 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 vay. Vay demek bir daha yarışa. Steve'cim haydi. Hepimiz birlikte haydi haydi haydi. Birazcık gaza gelin ya. Ben bastım nitroya gidiyorum Steve.
Nitro basmak yasaktı.
Nitro'da değilim ama. Çok hızlı olduğum için söyledim. Allah. Ah dur Steve. Araba çarptı, araba kazası geçirdim.
Ha, tozumu yutarsın böyle.
Tozunu yutma değil, araba kazası geçirdim. Noob Steve.
He he. Yukarıdan zıplamayacaktın karşım. Hop Erenköy.
Araba kazası geçirdim ya.
Ya he he. Şılek şılek diye geçtim seni.
He şilek şilek, he şilek şilek. Hadi bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel.
Arkadaş,
Hadi bir daha gel.
arkadaşlar benim daha pro olduğumu düşünüyorsunuz. Abone olun.
Hadi sen önden geç, önden geç. Sana avans vereceğim birazcık, hadi. Baba baba baba.
Dur be.
Bana çarpmaya çalışıyor ya. Sinsiye bakın ya.
Sensin o.
Sensin o. Bana sensin diyor. Noob Steve, noob.
Sen benden önce başladın. Az önceki sözümü sana şaşırttım.
Haydi sen Steve ya, madem o kadar prosun beni yakalarsın. Bak senin için birazcık yavaşlıyorum ama. Ya şunun araba sürüşüne bakın ya. Adam her tarafa vura vura. Geçtim, bitirdim. Ya şunun arabanın sürüşüne bakın ya. Ya yuh, adam arabanın her tarafını çizdirdi ya. Hadi Steve son yarış hadi.
Ya hadi gel.
Arkadaşlar görüyorsunuz hiçbir şeye basmadım.
Ben de basmadım.
Hiçbir şeye basmadan Steve'i geçeceğim.
Geçersin geçersin.
Ne demiştin, bir şey mi demiştin? Bir sinek mi vızıldadı acaba?
Ya senden, sen benden daha çok geliştin ha. Saymam ben. Aynı araba olsa ben sana otuz kat daha basarım. Aa!
Bitirdim.
Arkadaşlar bir dahaki videoda arabamı düş e, değiştirmeyi düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.